Canlı yayındayım. Milleti bekliyorum. Bugün abi bankaları soyacağız. Bayağı bir yer soyacağız yani. Şu an milleti ben bekliyorum hatta. Oyunumuz bu. Bir dakika abi. Bir şeye bakacağım da. Bir dakika chat. Ya kapı açılma. Kimse yok hala. Bir arkadaş olsa iyi olurdu. Bir dakika. Tamam abi, madem arkadaşım geldiğine göre yani başka birisi, oyuna devam edelim. Şunun boyutunu bir yerden ayarlayabiliyorum abi. Bir dakika. Bu ne? Tam olarak. Neyse böyle dursun. Pardon. Yok. En küçüğe koyacağım. Hayır abi. Durdurmayacağım yayını. Tamam, şunu şuraya alak. Orada zaten önemli. Abi birazcık chat'i bekleyelim. Kimse yok galiba. Aa, bir kişi geldi. Aa, oyunda şimdi. Ya abi. Neyse bekleriz. Şimdi ilk öncelikle sesim neyse. Çok oyunculu değil de bir banka. Bir dakika. Neyse. Aha, bulduk bile. Bakalım nereyi soyacağız. Abi biraz daha artmaya başladı. İyi bari. Hayatımda bu ikinci bir tane canlı yayın oluyor gerçekten. Bugün bankaya soyacağız oğlum. Gemi soyacağız. Bayağı bir yer soyacağız. Aa, kasa orada Allah. Zırhlar açsın da sonra kaçacağız. Bunlar da biziz abi.
Tamam abi. Böyle yavaş yavaş. Ben Turan taktiğiyle gidiyorum abi. Turan taktiği. Yapıyorum arkadaşlar. Benim param. Yapıyorum abi, yapıyorum. Şu an canlı yayındayız. Vallahi. Kırıldı mı lan? Oğlum 2 milyon dolar olsun var ya. iPhone 15 alırım ha. Al polis geliyor. Şaşırma. Da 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 da. Abi abi gelme gelme. Abi FBI geldi. Gözünü sevdiğimin geldi. Abi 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 atla atla. Abi her yerdeler. Abi. Abi bizimki ayrıldı mı ne oluyor? Abi biraz. Sana ne oluyor lan, niye oradan sıkıyorsun? Abi orada. O da var uzakta. Aha, abi kalkanlı geldi, kalkanlı geldi. Şuraya bas. Abi. Yolları getir. Öl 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 öl. Bayağı kişi var. Şu anda aha. Birisi var abi. Vallahi chat şu an zaten hafta sonları yapmayı düşünüyorum böyle yayınlar. Hatta Minecraft bile çekerim. Doruk arkadaşım varsa izleyebilir vallahi. Ama şimdi reklamlı olur, onu çekemem de. Bayağı reklam çıkar. Şimdi abi bizimkiler nerede? Lan niye 31 metre? Allah'ım ya Rabbim. Bas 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 bas. Abim gözün bas bas bas. Aha. Mermi var.
Bir tane de tamam abi. Adam mı var lan orada? Adam var lan. Ben gidiyorum. Maske atıyorum kendime. Pompalıyla. Oğlum yeter lan. Şuraya bir geçtik ha. Hatta helal. Tamam direkt. Abi koruyun koruyun. Abi ölüyorum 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 ölüyorum. Abim gözünü seveyim. Polis gelme polis. Abi sanki görmüyoruz ha. Bir dakika ya. İyi alt tarafı banka soyucu. Sanki 2 milyon dolar soyuyoruz ha. Valla SWAT geldi. Abim selamünaleyküm. Davetiye mi gönderdiniz? Kocaman var ya. Kafana doğru. Sanki görmedim. Diyorlar ya yazık kafana. Adamın hakikaten yazık. Çünkü kafadan gitti ya. Abi bu canlı yayın 30 dakikalık olur sanırım. O yüzden. Polis geliyor. Oğlum bir bitmediniz. Alt tarafı bir dolar soyuyoruz yani. Bir dakika pardon 2 milyon dolar. Abi gözünüzü seveyim. Gelmeyin gelmeyin. Gel. Abi zırhlı var aç. Ben kaçıyorum abi. Nereye kaçıyorsun? Abi. Ben oraya gidemiyorum. Abi. Sen de Abim kurtaramam kusura bakma. Gel gel. Şunu gel da. Koruyayım. Abi adam gitti. Tek kişi mi kaldı? Vallahi tek kişi kaldı. Abim gözünüzü seveyim. Ben tek kişiyim. Dur. İnsan bari nazik Hiç edep kalmamış biliyor musun? Abim yetmiyor mu gözünüzü? Şöyle bir gelen olduysa bir. Şimdi böyle sıksana. Şimdi. Şimdi durun şimdi. O kadar ki şu an. Abi bomba attı. Bas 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 bas. Aa, ben de gittim. Aha gittik abi. Görevde ne oldu tabii ki başarısız. Görevde ne oldu tabii başarısız. Tamam abi. Zaten normalde şey yapacaktım arkadaşlar. Saat 12 ya da 1 gibi canlı yayın açacaktım. Abla, annem geldi abi. Lan neredeyim dur. Saadet ablam çağırdığından geç açtım yayını. Normalde şey gibi açacaktım. 2.30 dalmışım bir de. Öyle. Yoksa ben bundan sonra canlı yayın açmayı düşünüyorum zaten. Dur. Abi. Allah birazcık daha oynayak. Sonra canlı yayın açacağım abi. Yani oynayalım. Bir daha oynayalım. Ben abi çok oyunu anlamadım şimdi. Oyunu anladım. Şöyle. Yani şimdi ben size nasıl diyeyim? Ya valla şimdi şey günler abi. Hafta sonu bugünlerde ya da dün mü ne? Yani canlı yayın yapabilirim. O yüzden hani öyle olabilir söyleyeyim. Allah kimse de yok. Kendi kendime konuşuyorum ha. Ha Minecraft nasıl? Minecraft oynardım da yani şimdi. Ay. Allah 20 dakikaya o kadar çıkacak. Sonra bir tane bir şey izleteceğim zaten. Sonra kapatacağım be abi.
Vallahi yani kimse yok. Boşuna oynuyorum gibi. Tek oyunculu oynayalım. Vallahi tek oyunculu oynayacağım. Çok oyunculu biraz sıkıntı gibi oluyor. Vallahi Minecraft oynamayı düşünüyorum ama o zaman bunu işte yapamam. Yani çekemem. Yani bunu silmem gerekiyor ki arkadaşlar şey yapabileyim. Onu çekebileyim. Minecraft'ta. Ama yükleyemiyorum işte. Yoksa yükleyebilirim. Tek kişilik botlar. Aha. Abim burayı kaçırmamaları lazım. Tamam abi. Abi şu an polis geldi. Yanındaki de bot arkadaşlar bu arada. Abi nereden geliyor? Selamun aleyküm. Rica etsek hani kapıyı açsanız da biz gitsek olur mu polis geldi? Abi. Bomba attı bas. Şurada bir tane. Turan taktı abi. Abi Turan taktı. Tam daha gelmemiştir bu arada. Turan taktiği yok. Tamam öldük valla. Valla şu an chat'i görmüyorum ama. Abi. Çatışmanın ortasındayız. Bot nerede? Dışarı çıkıyorum ha. Oğlum daha gelen var mı?
Hadi vay vay kaçıyoruz. Abi yorum var mı bakamıyorum ki şimdi. Elimde değil. Şimdi elimde değil yani. Şimdi ayarlardan bu var. Şimdi konuşabiliyoruz ama iptal abi. Bir dakika. Şöyle. Vallahi iyi de oldu. Bir tane de online oynayacağım. Bugünlük yeter diyelim. Bilmiyorum şimdi nasıl, iyi mi gidiyor kötü mü gidiyor da. Ne oldu abi? Ben canlı yayın açınca sen de mi gaza geldin? Yani oğlum. Canlı yayın içinde canlı yayın. Vay be. Tarihte bir ilk. Durun abi. Bu anı kaçırmamak lazım. Abim bir yandan Allah. Şimdi yani ben bilemiyorum abi. Allah artık daha ezberlemem gereken sureler falan var. İşte. Neyse ben kendi canlı yayınıma döneyim. Arkadaşım açmış. Valla. Abim sol taraf tümsek de yani tümsek de bir şey olmaz ya. Değil mi abi? Değil mi ya, bir şey olmaz. Alt tarafı şey olur yani, düşeriz. Ambulans gelir. Artık gelemez mi bilemeyiz öyle. Yoksa bir şey yok canım. Kolay. Arkadaşlar bu arada oyunun ismi göstereceğim. Ve çok oyunculu modda oynayacağım abi. Ondan sonra da videoyu, ay pardon video diyorum. Canlı yayını kapatacağım. Çünkü kimse izlemiyor abi. Şimdi bak sesini kapatsam böyle. Bak şimdi. Yani hiçbir işe yaramaz. Video sessiz olur bildiğin. Öyle de olmaz bence. Oğlum ben şunu değiştirmiştim. Hadi neyse. Arkadaşlar bu arada ismi Rustet falan. Ben onu değiştireceğim abi. Rustet değil. Değiştiremiyoruz mu lan? Profil olayım. İsmim Oyuncu oyunda bu. Oğlum yetmiyor mu ya? Tamam. İsmim bu abi, tamam. Oyuncu oyunda şey. Hani yanlış bilmeyenler. Şimdi ise tamam, çok oyuncu. Oynayalım. Abi şu an kimse izlemiyor çünkü dediğim gibi onun da arkadaşım izliyor. Oyuncu oyunda 31. <laughs> Bilerek sonunu 30'a bir ekledim. Anladınız. Artık. Zaten abi kimse izlemiyor. Video çeksen. Yani geçen de bir video çektim. Şaka yapmıyorum. Benim mikrofona çıkma. Vallahi benim şimdi mikrofona çıksa adam canlı yayında olduğumu bilir. Ne zaten kimse izlemiyor ya. Abi kişi izliyor. Neyse abi, Doruk bu kim izliyorsa abi. Doruk ben sen... Ya abi. Adamın zaten şeyine girmiştim canlı yayına. Bildiğin şöyle oldu. Canlı yayın içinde canlı yayın. <laughs> Benim canlı yayınımdan onu izliyormuş gibi gizlice bir şey oldu. Vallahi şimdi hiç ona da bakmayacağım. Ama benim bir tane bilgisayarım olsa iyi, şaka yapmıyorum. PUBG Mobile büyüklerim. Bir terabayt olsa vallahi depolamalı. Şaka yapmıyorum abi. En iyi oyunları yüklerim, çekerim. Editlemesi bir arkadaştan yardım alırım. Bilen. Bankaya gir, ATM'leri soy, kasayı soy kaç. Abi bu 2 saat sürer. 30 dakikalık da zaten. Abim tövbe. Abi, abi, abi. Abi Allah rızası için tutmayın. Abi. Türk, Türk. Türk ırkçılık yok da hani. Ama bildiğinlerim. Türk ırkçılık ne? Ben buraya giriyorum. Çatışmalı bir an oluyor. Aha. Vay anasını. Abi pardon, küfür ettiysem özür dilerim. Abi, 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 abi. Dur, dur.
Direkt 2 dakika soymuş. Abi bayağı canım var. Gözünü seveyim. Gelme. Zaten tek kişi. Telefon. Abi açın lan kapıyı. Oğlum pusma. Vallahi gözünü seveyim. Geldi. Sülale gibi. Soruyor, soyuyorsun, soy valla. Şu iki yere. Oğlum, oğlum. Ya oğlum diyorsan polislerim. Sıkacağım. Sanki ben görmedim ha. Görmedim ha. Görmedim ha. 1000 vuruyor abi bu. Abi. Şöyle bir. Şöyle işte. Abi beni koru. Adam var, adam var. Abicim gözünü seveyim. Ben burada şey soyuyorum. Yardım gel. Öldüm valla. Arkada duruyoruz. Adam var. Gözünü sevdiğim yani. İnsan bari. Abi bura bende sanki. Öyle anlaştık ha. Vallahi. Tamam. Gördüğüm anda şöyle buradan sıkacağım. Bura bende vallahi. Soyuyorsun soyun abi. Abim. Şimdi Abi abi abi.
Sevdim. Oğlum her yerde var. Headshot abi. Şöyle vallahi bak özel artık. Aha abi abim bas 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 gözünü sevdiğim. Abi ben bunlara şimdi nasıl ya? Adamlarım var. Özel harekat, özel harekat. Zortan harekat. Bizim abi Türk polisini demiyorum ha arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Abi bu biraz fazla zor olmadı. Abi adam beni koruyor. Var ya. Abi beni bırakmayın. Kardeşinizi bırakmayın. Ben de öldüm. Soygun başarısız. Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Öbür hani hafta sonları başka bir tane canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar. Nereden bitiriyoruz lan? Yani.